Öyle bir yolsuzluk yapıldı ki Sayıştay bile isyan etti. Bir belediye başkanı takasla belediye arazilerinin sahibi oldu. İddia bu. Peki kim bu ve bunu nasıl yaptı? Şimdi 31 Mart belediye seçimlerinden birkaç gün öncesine gidelim. Eski AKP'li Manisa Gölmarmara Belediyesi Başkanı Kamil Öz 540 metrekarelik 3 arazisiyle aynı yerdeki belediyeye ait 4300 metrekare araziyi takas etti. Aynı bölgedeki kendi arazisinin metrekaresine 6000 lira, belediye arazisine ise 700 lira değer biçti. Ve Sayıştay isyan etti. Takasın durdurulmasını ve belediyeye iade edilmesini istedi. Bir de bu imkansız, belirlenen fiyatlar hayatın olağan akışına aykırıdır tespiti yapıldı. Hatırlatayım, bu kanuna da aykırı bir takas. Çünkü belediye başkanları görev süresinde ve süre bittikten 2 yıl sonra belediye ile komisyonculuk, satış ve benzeri iş yapamaz.
Kamil Öz'e bunu sorduk. Ben yaptığım her işlemin arkasındayım. Konu yargıda, adli süreç devam ediyor diyor. CHP'liler ise tepkili. Manisa milletvekili birçok CHP'li belediyeye delil olmadan operasyon yapıldığını hatırlatıyor.
Durum bu. Şimdi atılacak adım merakla bekleniyor.